Evet dostlar, yeni bir içerikten daha hepinize merhaba. Bayram dönüşü, tatil dönüşü bir aracımızı daha bitirdik. Kırmızı Escort da artık hazır arkadaşlar ilan yapmaya. Bu arabada neler yaptık, neler ettik bir onlardan bahsedeceğim. Ama bununla birlikte arabanın genel aksamda boyasını gerçekten çok iyi canlandırdım. Yani boyasına böyle çok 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 uğraş verdiğim arabalardan birisi oldu. Yine böyle yakından, şu an kamerada belki görmeyeceksiniz ama şöyle yakından gelip baktığınız zaman ince çizikler vesaire görebilirsiniz arkadaşlar. Buna da artık emin olun elimden gelen her şeyi yaptım. Çelik rutuşlar çekildi, üstüne tekrar zımparası yapıldı, tekrar pastası atıldı, boya koruması atıldı, cilası atıldı. Ama ve lakin bazı şeref yoksunu ustaların elinden geçtiği için maalesef benden önce olan olaylardan bahsediyorum tabii ki. Kendi ustalarımı tenzih ederek böyle saçma sapan işlerle karşılaşıyoruz arkadaşlar. Ama baya baya düzelttim. Yani videoda gördüğünüz üzerine şöyle çok ince kılcal çizikler görüyorsunuz. Biz biraz mükemmelliyetçiliğe oynadığımız için biliyorsunuz. Onları da artık bu modelde biraz göz ardı edeceğiz artık. Yapabileceğimiz bir şey yok. Onun dışında işte cam kapaklarının boyaları yenilendi. Arabanın işte kenar köşe ezik çizik buruk kısımları yapıldı arkadaşlar. Bu arabanın mekaniğinde biliyorsunuz bütün sıvı bakımlarını, kontrollerini vesaire hepsini yapıyoruz. Hepsinin kontrolü sağlanıyor. Sonrasında bu arabada bir de ustamızın hoşuna gitmemesinin üzerine baskı balatasında değişme oldu arkadaşlar. Ustamız genel kontrollerini sağladıktan sonra baskı balatasının hani çok da kısa bir ömrü kaldığını, biz anlayamasak da o bunun farkına vardığını söyledi. Tabii ki ustalarımızın bu konudaki söylemleri bizim için çok kıymetli olduğu için baskı balatasını da yeniledik arkadaşlar. Komple sıfır baskı balatası da geçirildi araca. Önce kabuğu açarak hemen bir başlayayım arkadaşlar. Yine motor göstererek. Biliyorsunuz Escort'ların hepsinde özellikle motoru gösteriyorum arkadaşlar. Çünkü arabanın paketi ne olursa olsun motor seçeneği çok fazla. Yine gördüğünüz üzere arkadaşlar burada bir Focus motorumuz var. Plastik manifold dediğimiz Focus motora sahip aracımız. Bu araç Escort'lar içerisindeki en iyi motora sahip. Bunu zaten birçok kez birçok videomda anlattım. Bu motordan Ford o kadar memnun kaldı ki sonrasında Focus'ta da devam etti arkadaşlar. Escort zaten bunların denemesinin yapıldığı bir arabaydı. Klimamız var, onu zaten söylemiştim. Çok iyi derecede çalışmıyor ama ışığı yanıyor mu? Yanıyor. İdare ediyor, bir soğuk geliyor mu? Geliyor. Durumu o kıvamda arkadaşlar. Sonrasında klima konusunu zaten daha fazla detaylandırmayacağım. Bir önceki videoda isterseniz onu da bir önceki videoma giderek izleyebilirsiniz. Bu arabanın alış videosunda klima konusunda çok detaylı bahsettim. O yüzden çok detaylandırmıyorum. Ben herhangi bir fiyat farkı sunmuyorum. İşte benim arabam şöyle çok iyi, böyle çok iyi kliması. Ya işte sen o videoda öyle demişsin ama benim arabamın kliması var ya, üf ne güzel çalışıyor falan diyen arkadaşlar oldu. Ben de dedim ki onlara arabanızda El ciglesiyle açılan fan mı var? Evet dediler. Yani bu durum bu arabanın orijinalliğini o noktaya getirerek fanını Tofaş gibi elle açarak bu noktalarda eğer yapılıyorsa zaten yapılmasın. Ben çok ona da razı değilim. Arabanın böyle bu fonksiyonundan, yani hararet fonksiyonunun kendi sisteminden mi vazgeçmek yoksa klimadan mı vazgeçmek? Dediğim gibi klima az az üflesin. Yani arkadaşlar bunu ben anlamıyorum. Klima buz gibi üflesin. Ver kardeşim 700 bin lira para. Bak ben sana bir araba vereyim. Kliması var ya içinde dondurur seni yani. Lanet olsun ben kaçayım dersin. Kara kışta kaldım dersin. Yani belli bir fiyata araba alıyorsun. Ben bu arabayı 5000 liraya satarken kimse buna dikkat etmiyordu. Çünkü bu arabanın değeri o zaman 5000 liraydı. Bugün maalesef 250, 260, 270 yazanlar var. Maalesef diyorum yine. Ama bu da benim kabahatim değil ya da benim düzeltebileceğim bir şey de değil. Yani bir garip Ahmet bunun önüne geçip de 5 liradan bu arabaları dağıtamaz. Maybach'lara binenlerin bir şey yapması lazım. Bununla birlikte arkadaşlar arabanın genel aksamında işte çizikleri vardı. Bazı yerlerinde beyazlamalar vardı. Araba orijinal bir araba. Her yerinde boya olmayan bir araba. Biliyorsunuz bu modelde komple boyalı da olsa ben alıyorum. Hoşnut bir şekilde de biniyorum ve satıyorum. Öyle çok boyasına takılmıyorum ama bu arabanın çoğu yerleri işte bu çamurluğu vesaire gördüğünüz üzere çok boya yoktu. O yüzden belli başlı yerlerde beyazlamalar falan başlamıştı biliyorsunuz. Yılların eskittiği boyalarda ufak ufak altının artık astarları, beyazlıkları görünmeye başlar. Oralarda belli başlı yerlere dokundum. Öyle göze çarpacak, insanı rahatsız edecek hepsini kaybettim arkadaşlar. Ama onun haricinde böyle ufak tefek kenar köşedir bıraktım. O da arabanın tatlı orijinalliğini gösterecek şeylerdir. Kesinlikle kırmızı bütünlüğünü bozmuyor ama böyle çok ince yerlerde böyle dikkatli baktığınızda arabanın orijinalliğini simgeleyecek tatlı beyazlıklar var. Bu arka LG yoktu. Onu ilk videoda da hemen alta not düşmüştüm. Bana dediler ki bulunmuyor, yok şöyle böyle. Ya Escort'un parçası nasıl bulunmaz düşüncesiyle almıştım zaten ben bunu. Dedim ki hiç bulamayayım, yaparım 3 boyutlu yazıcıdan bastırır çıktı alırım dedim. Ama ilk internet sitesine girişimizde şuradan da sipariş verelim diye girdiğimiz yerde de zaten sipariş ettik, geldi. Biraz geç geldi. O da kargocularımızın hatası, yani gönderenle alakalı bir konu değil. Onun haricinde arkasına yine spoiler boyandı. Stop yanı lastiği yoktu. Stop yanı lastiği tamamlandı. Arka tamponuna kadar bu arabada komple gittim. Pastacılığa normalde tamponlarda çok girmiyorum. Boyalar çok kötüyse biliyorsunuz tamponlarda genel olarak boyayı yeniletiyorum. Bu arabanın her yerine bir pastacılığa yaptım. Yani boyası canlansın diye şu kırmızı güzel görüntüyü alabilmek için inanın bayağı bir el emeği harcadım arkadaşlar. Bagajını açayım, göstereyim. Bagajı bunda bir artı var arkadaşlar. Bunu daha önceki Escort'larda, özellikle Euro modellerde bunu söylüyorum. Escort alırken eğer Euro model alıyorsanız, sedan için geçerli değil. Bagajın şu alt kısmına bakın diyorum arkadaşlar. Çünkü çoğunda burası yok. Burayı işte bilmem silikonla sıvamışlar ya da böyle saçma sapan köpük sıkmışlar, başka bir şeyler yapmışlar vesaire vesaire. Bunda yok. Bayağı temiz ve düzgün bir şekilde duruyor arkadaşlar. Çürüğü yok burada. Bu da bir artı. Yani aralarda falan da herhangi bir çürük vesaire söz konusu değil. Zaten bagaj kapağıyla civata yerleriyle de oynanmış. Bagaj kapağının içine bakarsak içi de kırmızı. Belki çıkma alınıp da takılmış olabilir. Sonradan değiştirilen bir yan sanayi parça değil ama yani bir oynama olmuş. Bu ya değişmiş ya ayarlanmış. Yani 30 yaşında araba, çok önemsemediğim şeyler. Biliyorsunuz bu konuda artık alıştınız bana zaten. Yani bu model yılında öyle şeylere çok takılmıyorum. Şimdi bagajını da kapatalım. Her şey çok güzel kapanıp açılması, kapıları, bagajı, kabudu. Yani her şey tıkır tıkır yerli yerinde çalışan bir araba arkadaşlar. Şöyle hepsini de göstereyim. Bütün parçaları yerine stabil ve düzgün bir şekilde oturuyor. Bunda hiçbir sorun yok. Bu tarafa geldiğimizde bant eksikti. Bu kafa bandını yeniledik arkadaşlar. Kafa bandı yoktu. Şu çamurluğun üstündeki. O tamamlandı. Bu çamurluğun ucu ince bir boya atıldı. Çamurluğun ucunu biliyorsunuz macununu bırakmışlardı. Onu da yaptık, hallettik. Jant kapakları yine aynı şekilde. Burada da boyası yenilendi. Hem iç jantın siyahı hem dış kapağın grisi arkadaşlar. İkisi de yenilendi. Panjurumuzu zaten daha önce de söylemiştim. Şurada leke kalmış. Yıkamacı arkadaşlar çok dikkat edememişler. Panjurumu zaten daha önce söylemiştim. Panjuru yenilemiştim. Bunun da detaylı fotoğraflarını ve size de göstermiştim Instagram hesabımda. Arabanın baskı balatası değişirken ki detayları da yine aynı şekilde Instagram hesabımda başa tutturulanlar kısmında, biyomun hemen altında başa tutturulan hikayeleri de hemen görebilirsiniz arkadaşlar. Zaten bir arabanın satışını verene kadar orada bütün o arabaya dair attığım hikayeler duruyor. Sonrasında arabanın satışını verdikten sonra o gidiyor. Yerine yeni arabalar geliyor. Bu şekilde devam eden sistemimiz var. İlk defa izleyen varsa bunu bu şekilde takip edebilir. Şimdi alayım hemen bir kapı aralarını göstereyim. Evet dostlar, her arabada biliyorsunuz kapı aralarını muhakkak gösteriyorum. Yine kapı aralarını göstereyim size şöyle. Herhangi bir çürük, çarık vesaire bir şeyler olmadığını. Kapı eşiklerini Ford şeyleri yapıştırmışlar. Hoşuma gitti. Bundan birkaç takımla ben de sipariş ettim. Diğer arabalarımızda da biz de yapıştırırız. Gerçekten hoş da duruyor. Birebir aynısı gelir. Bu kadar kaliteli bir şey gelirse birazcık da uygun bir rakama buldum. Kesinlikle kullanırım arkadaşlar. Yine şuraları da net göstereyim. Kesinlikle öyle kapı içinde şurasında burasında çürük, patlak, çatlak bir şey yok arkadaşlar. Hemen diğer tarafına geçiyorum. Şöyle hemen buralardan da göstereyim. Şöyle kapı içlerimiz şöyle gösterdiğim gibi arkadaşlar. Öyle hiçbir yerinde, şöyle iç kısmını göremeyen varsa şurayı da şöyle çekmiş olayım. Hiçbir yerinde öyle kesinlikle çürüktür, çarıktır bir şey söz konusu değil. Biliyorsunuz öyle şeyleri bırakmıyoruz. Şura gayet güzel. Bu taraflarda yine aynı şekilde, keza kapı tarafı da göstermediğimiz eksik yer kalmasın, sonra şüphe duymayın. Burası da yine gördüğünüz gibi aynı şekilde. Döşemelerimiz komple yapılmış. Arka pandizota kadar arkadaşlar. Öyle yalandan kapının önünde geçirme bir döşeme değil. Komple yapılmış bir döşeme. Direksiyonda daha hiç kılıf işlemi uygulanmamış. Orijinal pütürleriyle duruyor. Bu bir artı. Şuralarda ufak renkde atmalar var. Onları da biraz pis olan yerini temizledim ama Ufak tefek var. Onlara da artık yani güneşten vesaireden ötürü bir şey yapamıyoruz. Double tape'imiz var. Bu ciddi bir artı. Biliyorsunuz artık bunlar ciddi paralar oldu arkadaşlar. Aracımızın içi bu şekilde, ön arkası, arka kolçağına kadar yapılmış komple orijinal döşemeci, işi bilen adamın elinden geçmiş bir döşeme arkadaşlar. Şimdi içine geçelim. Çalışmasını görün, sürüşünü görün, bir ilk marşını görün. Bunlarla birlikte videoyu sonlandırırız. Evet dostlar, araç içerisine de geçmiş bulunmaktayız. Şimdi aracımızı bir çalıştıralım. Şöyle kontağımızı açtık arkadaşlar. Bismillah diyerek gördüğünüz gibi yarım marş hemen alıyor. Şu an benzinde çalıştı. Tüpe geçişini bekliyorum. Tüpe geçmesini ben hepsinde biraz bekliyorum. Hemen arabaları yürütme taraftarı değilim arkadaşlar. Şu an mesela tüpe geçti. Havalar sıcak olduğunda zaten çok uzun sürmüyor bu iş. Kışın birazcık daha bekleme süreleri uzuyor. Ama gayet güzel devam ediyor. Şöyle hemen soğuğa alayım. Şöyle klimama da basayım arkadaşlar. Şöyle klimam da inceden çalışsın. Dışarı sıcak. Yani bir tatlı soğuk da veriyor ya. O kadar böyle çok da gömmemek lazım ama yine de işte değil abi. Buz değil yani. Tamam, ben bunu size tutup da buz gibi diye satamam yani. Yine de arabamızın genel geri kalan aksamı, şu direksiyon daha hiç kaplama görmemiş olması, pütürlerini bile kaybetmemiş olması, bu büyük bir artı. Yani şu direksiyonlarda neler görüyoruz arkadaşlar? Bayağı sağ solu kopmuş. O kaplamaların altında adam üstüne yalandan kaplama yapmış ama şurada bir yer içeri göçük falan yani. Öyle şeyler görüyoruz. Bu arabada daha direksiyonda hiç kaplama bile yok. El freni vesaire, vites sistemi gayet güzel çalışıyor. Baskı balatası yeni. Debriyaj hemen dipten kavruyor o yüzden. Yeni baskı balata yapıldığı için. Şöyle çıkalım, sürüşünü, yürüyüşünü görün. Araba gerçekten bu konularda çok iyi arkadaşlar. Ford'u ben genel olarak daha öncesinde böyle bindiği arabalarda hız konusunda problem yaşamış. Çekiş konusunda problem yaşamış. Bu fiyat emsalinde olup da arkadaşlar işte Hyundai Accent'lerden falan sonra o 1.3, 1.5 motorlardan sonra işte çekiş bana yeterli kalmadı diyen abilerimiz için mesela ben özellikle bunları tavsiye ediyorum. Focus motor olduğu zaman çok ciddi bir çekiş farkı oluyor çünkü. Yani ne rampada üzer ne yolda üzer. Yani Ford zaten torkla anılan bir araba. Bunları her videoda söylüyorum artık, biraz bizde de kalıplaştı. Gayet memnun olacağınız, herhangi bir sorun yaşamayacağınız motorlardan biridir Focus motoru. Focus 1'lerde zaten çok çok güvenilerek, sevilerek kullanıldı. Bunun bir farklı türevi de yine arkadaşlar Fiesta'larda kullanılıyor. Ondan da gayet insanlar hoşnut ve mutlu. 1.25 Flair'lar vesaire aynı tip motorlardır. Sadece onlar birazcık daha küçüktür. İşte bunların birazcık daha güç farkı yüksektir 1.6 olduğu için. Ama gayet hepsinde memnun kalırsınız. Hiçbirinde de herhangi bir çekiş sorunu vesaire de yaşamazsınız arkadaşlar. Buna emin olabilirsiniz.
Mahallemin her yerini kazdılar. Size bu arada amasörü de göstermiş oldum. Amasörleri falan gerçekten güzel. Hiç tık ses yok. Böyle çok ciddi bir çukurdu mesela orası. Orayı kazmışlar artık kablo mu boru mu ne geçireceklerse. Ama amasör kesinlikle sizi böyle tangır tungur bir sesle karşılamıyor. Gayet yeterli ve güzel bir kıvamda. Bu da böyle gerçekten hakkını verip de binmek isteyen arkadaşların hoşuna gidecek arabalardan biri arkadaşlar. Alıp güle güle kullanın. İnşallah kıymetini bilen birine gider. Bu videodan da bu kadardı. Yine aracı satın almak isteyenler bana ulaşabilir. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.